Kaçtı?
Plan yattı. Sen beni tanımıyorsun, ben de seni. Tamam?
Sorunun bilirim sonu var bunun, çaresi bulunur bilirim her sorunun. Hiç aç susuz yaşamadım ki, hiç parasız pulsuz kalmadım ki, hiç aşksız sevgisiz olmadım ki. Neden kime bu özlem?
yirmi iki Haziran iki bin altı. Canım kızım, senin eksikliğini hiçbir şey doldurmuyor. yirmi beş Kasım iki bin sekiz. Sana gelsem, özür dilesem kabul eder misin? Ocak iki bin dokuz. Bugün yine rüyamda seni gördüm. Kırgındım. Arayıp sormak istedim seni, arayamadım.
Sızlar içim yüreğimde fırtınalar
Mart iki bin dokuz. Her kız çocuğunda senin bakışlarını görüyorum. Bu gidişle sokağa çıkamamaktan korkuyorum. Ağustos iki bin on. Bugün seni gördüğüme yemin edebilirim. Uzağımdan geçtin. Belki yine sen değildin. Belki de artık ben delirdim. Ekim iki bin on iki. Toprak yağmuru nasıl özlerse ben de seni öyle özlüyorum kumsalım. Temmuz iki bin on üç. Bir gün her şey bitince biz başlayacağız seninle. Her şey yeniden başlayacağız. O zamana kadar dayanacağım. Seni bir daha görene kadar bu dünyadan göçmeyeceğim. Kendime söz veriyorum.
olmadım ki neden neye kime bu özlem, hiç aç susuz yaş.
Sen ağladın. Kumsal için. Bir dakika, bir dakika. Doğru mu duydum?
Ay ne bileyim Ozan ya. Böyle o annesinin mailleri falan. Ya çok seviyormuş kumsalı belli. Ya bir şekilde kavuşamamışlar. Böyle günlük gibi yazmış annesi. Ay ne bileyim okuyunca kötü oldum işte.
Vay be. Yani bozuk saat bile günde iki kere doğruyu gösterir derler ya.
Bık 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 bık. Çok sağ ol Ozan, çok teşekkürler.
Ya tamam, kızma hemen. Yani entrika peşinde koşmayıp insanlara böyle yaklaşsan bence hayatın bambaşka bir şey olacak ama neyse, farkında değilsin.
Mailleri ne yaptın peki?
Kapadım. Ya kadına nasıl olsa bir daha ulaşamayacağım. Kumsal'ı daha fazla da kandırmak istemedim. Kapadım ben de. Ya tamam. Belki benim gibi hastane köşelerine bırakılmadı ama... Ay ne bileyim. Bir şekilde böyle kaderlerimiz benziyor gibi hissediyorum. Günaydın. Ne haber? İyi misin? Ne yaptın? Var mı bir gelişme falan?
İyiyim Dolunay. Annemi bulamadım ama pes etmeyeceğim. Benden sana malzeme çıkmaz yani. Ayrıca paranı da en kısa zamanda ödeyeceğim, merak etme.
Ozan, senden bir şey rica edeceğim. Ben bu kıza yumuşamaya başladığım zaman beni bir şekilde engelle, tamam mı? Dur dur bir şey yap. Çünkü ben ne zaman iyi niyet göstersem sürekli pişman oluyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.